Siyasetçilerin bir gündemi var hanımefendi. Sizin gündeminizde yurttaş olarak ne var?
Yurttaş olarak bir an önce şu sıkıntılardan kurtulmak var. Esnafım çünkü. Altı parmakta kiramızı ödemiyoruz 7 aydır. Bayağı bir zor duruma girdik. Ama inatla bekliyoruz. Belki bir yardım gelecek. Bilmiyorum.
Peki siyasetçilerin kendi aralarında son günlerdeki üslubu sizi rahatsız ediyor mu?
Tabii ki. Özellikle birbirlerine her türlü hakaretlerle örnek oluyorlar. Biz söyleyince hakaret davası açılıyor maalesef.
Peki hanımefendi, siyasetçilerin bu üslubu sizce gündemi değiştirmek mi?
Tabii ki gündemi değiştirmek için, yani ortamın durumları göz ardı ettirebilmek için. Başka hiçbir şey değil.
Hangi durumu göz ardı ettirmek istiyorlar?
Maddi olarak en azından sıkıntıları, koronanın verdiği maddi sıkıntıları göz ardı ediyorlar. Olan bitenleri göz ardı ettirmek istiyorlar. Çünkü benim eşim Almanya'da, orada çok farklı görüyoruz. Eşim anlatıyor bana, Türkiye'nin durumu çok farklı gözüküyor. Yani böyle Tayyip Erdoğan'ın anlattığı gibi değil. Hiç değil.
Peki eşiniz Almanya'da dediniz. Eşiniz çalışıyor mu Almanya'da?
Evet, 44 senedir orada. Ben de 13 sene kaldım. Ben döndüm.
Almış olduğu maaşı nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye ile kıyasladığınız zaman.
Çok çok farklı. Şimdi şöyle diyeyim. Benim eşim, orada da korona var. Benim eşim şu an çalışmıyor. Ama elektriğini, suyunu, doğalgazını, kirasını devlet şu an karşılıyor. 7 aydır hiçbir şekilde ödeme vermiyor. Maaşının da yarısını alıyor.
Ve rahatlıkla geçinebildiğini mi ifade etmek?
Rahat geçinebiliyor ve bana para yolluyor oradan. Kendi aldığı maaşı da bana yolluyor. Ben de burada onunla kendimi geçindiriyorum.
Yani eşinizin Almanya'dan göndermiş olduğu maaşla siz burada geçiminizi
Sağlamaya çalışıyorum. Sağlayamıyorum ki, sağlamaya çalışıyorum.
ve bir bu yani ticaret yaptığınız halde.
Aynen öyle. Ticaret yaptığım halde yani çok kötü durum. Yani aslında çok kötü durum ama işte böyle gündem saptırmayla bunu maalesef göz ardı ettirmeye çalışıyorum.
İktidarın vermiş olduğu kira hibe desteklerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Yeterli mi?
Yalan olduğunu söylüyorum zaten. Hibe mibe yok. Şimdi biz 25 milyarlık bir kredi aldık, çektik. İşte dediler ki esnafa şudur budur değil. Biz krediye ödüyoruz. Dediler ki ocağa ertelendi, Mart'a ertelendi, Haziran'a ertelendi. Öyle bir şey yok. Biz ödüyoruz. Ödemediği zaman hemen mesaj geliyor. Mesajlarda duruyor yani.
Abi siyasetin gündemi çok yoğun. Sizin gündeminizde ne var?
Valla benim gündemimde siyaset miyasetle ilgim yok. Anladın? İslamiyet neyse o yolda takip ediyoruz.
Durumunuz nasıl abi? Ekonomik durumunuz nasıl?
Valla durumumuz ne? İş yok, güç yok, sigortamız yok.
Ha işte perişan bir durumdayız.
Evli misin abi?
Ya evliyim tabii, ellerinden öper, 6 tane çocuk var.
Kaç tane çocuk var?
Ben Vanlıyım, yalnız sigortamız da yok. Emekli de değilim.
İşiniz var mıydı?
İşimiz valla çiftçilik yapıyordum memlekette.
Buraya, Bursa'ya mı geldiniz?
Bursa'ya işte o Erciş depreminde geldik.
Peki nasıl geçiniyorsun abi?
Valla ellerinden öper bir oğlum var, çalışıyor işte, onun yanındayız.
Siz iş arıyor musunuz?
Valla iş olsa çalışırım tabii. Şimdiye kadar çalışıyorduk, bundan sonra da iş olsa çalışacağız.
Yani esnafın durumu, ticarethanelerin durumu çok kötü.
Valla kötüdür abi ya. Valla olan fakir fukaraya oldu yani. Zengin adama bir şey olmaz.
Peki siyaset kendi arasında tartışıyor. Siz bu tartışmalardan rahatsız oluyor musunuz?
Valla rahatsız oluyoruz yani. İnsan, boş bir şeye insan rahatsız olur.
Dolayısıyla yani sizin kamuoyunun gündemiyle ilgilenmediklerini mi ifade etmek istiyorsunuz?
Doğrudur, doğru. İlgilenmiyorlar abi ya.
Siyasetçilerin bir gündemi var. Sizin gündeminizde ne var?
Bizim gündemimizde geçim şartları, ekonomi, doğal olarak bütün dünyanın gündeminde olduğu gibi pandemi var. Şu anda.
Siyasetçilerin kendi aralarındaki üslubu sizi rahatsız ediyor mu? Son günlerde.
Kesinlikle yani hem Türkiye'de hem de dünyadaki üslup bizi rahatsız ediyor. Bizler daha halk saygılı siyasetçilere olduğu bir dünyayı istiyoruz. Önce kendi ülkemizde, daha sonra dünyada.
Peki siyasetçiler bu şekilde bir üslup kullanarak gündemi mi değiştiriyorlar sizce?
Yani siyasetçilerin neyi değiştirdiğini tam olarak bilemiyorum. Çünkü kendileri de değişken yapıya sahipler. Bugün bazı şeyleri savunan siyasetçiler dün çok farklı şeyleri savunuyor oluyor. Yarın da neyi savunacağı belli olmuyor. Böyle olunca gündemi mi değiştiriyorlar, kendilerini mi devamlı değiştiriyorlar bilemiyoruz ama halkın fikirleri değişmiyor. Yani halk eninde sonunda başından sevmediği siyasetçiliği en sonunda sırtından indiriyor, öyle söyleyelim.
Bir yıl önce malum biliyorsunuz kardeş, mutfak masraflarında inanılmaz bir artış var. Çiçek yağı, 5 kiloluk çiçek yağı 35 lirayken bugünkü fiyatı 70-80 liraları bulmuş durumda.
Evet.
Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bu ülkede, bizim ülkemizde, dünyanın diğer ülkelerinde de ben yurt dışına da çıkan biriyim ama kendi ülkemiz için konuşayım. Burada teknesine binip gezinti yapmak isteyen, maddi durumu çok iyi olan vatandaşların aldığı mazot fiyatıyla çiftçinin aldığı mazot fiyatının çok farklı olduğu, bunun yanı sıra çok farklı sektörlerde de tezat ekonomilerin olduğu bir dönemdeyiz. Son yıllarda maalesef bu şekilde. Yani bir ailenin açlık sınırıyla asgari ücreti karşılaştırmak lazım. Bundan 20 sene önce asgari ücretle kaç gram altın alındığını karşılaştırmak lazım. Tabii bu tip röportajları da yayınlamak lazım. Yani. <laughs>
Yarın izlersiniz. Siyasetin gündemi yoğun. Sizin gündeminizde ne var?
Bizim günümüzde ekonomi var, hayat var, pandemi var.
Yani hayatın zor şartlarında hayatı idame ettirmeye çalışıyoruz.
İşleriniz iyi mi abi?
Olana bereket. Ne iyi ne kötü. Herkes gibi.
Siyasetin bu tartışmalarını nasıl değerlendiriyorsunuz? Hoşunuza gidiyor mu? Rahatsız oluyor musunuz?
Gereksiz gereksiz birbirlerini kırıyorlar gereksiz yere. Gereksiz yere birbirlerini kırıyorlar.
Yani kamuoyunun gündemiyle, halkın asıl gündemiyle ilgilenmediklerini mi düşüncesindesin değil
Bence de aynen. Bence de halkın gündemini ilgilenmiyorlar.
Benim gündemimde şu an sadece virüsün yasaklarının ne zaman kalkacağıyla ilgili. Onun dışında fazla bir sorun yok.
Çalışıyor musun?
Yani çalışıyorum. Ama şu an hani daha çok çevremdeki esnaflar için onları düşünüyorum. Yakın arkadaşlarım.
Zor durumda mı?
Hani örnek vereyim, hizmet sektöründe değil de bu giyim kuruluşlarıdır, mağazalardır falan. Onlar için bir sorun yok ama diğer kafelerdir, restoranlardır. Onlar hani bir yardım da yapılmıyor şu an.
Çok da kimse umurunda değil galiba.
Bilmiyorum hani onun için kesin bir şey diyemem. Hani yardım yapılıyor mu yapılmıyor mu? Arkadaşımın Airsoft dükkanı var. Aylık 700 lira yardım yapılıyormuş. Aylık 10 bin lira kira ödüyor kendisi. Allah yardımcılar olsun.
Halkın gündeminde geçim kaynağı var. Ne olacak yani?
Nasıl gidiyor geçimle aranız?
Şu anda iyi.
Zor, zorda olan insanlar var mı?
Ucucuna denk geliyor yani. Var tabii, zorda olanlar da var. İşi iyi olanlar da var.
Sen nasıl görüyorsun ekonomiyi, hayatı?
İşi olanlar için iyi bir şey yani.
mi? Siyasetçilerin bir gündemi var.
Evet.
Sizin gündeminizde ne var?
Vallahi bizim gündemimizde şu an işte bir emeklilerin aylıklarının artık biraz yükselmesi.
Yükselttiler abi.
Abi yükseltiler de yeterli değil. 1500 liraya 2000 lirayla yani geçinmek zor bu zamanla.
Siyasetçilerin üslubu sizce sizi rahatsız ediyor mu?
Tabii ki rahatsız ediyor. Milleti yani bir anda ateşleyiveriyorlar.
Yani asıl gündemden uzaklaştırmak mı amaç?
Olabilir. Olabilir.
Yani asıl gündem ne sizce mesela abi?
Vallahi asıl gündem ne desem ya.
Çiçek yağı mı abi?
Aynen abi. Çok arttı. 85 lira olmuş, 75.
Beyaz peynirin ne kadar olduğunu biliyor musunuz abi?
45-50 lira civarında yenecek peynir öyle.
Peki almış olduğunuz emekli maaşıyla ayın sonunu getirebiliyor musunuz?
Çok zor abi. Çok zor.
Borcunuz var mı?
Mutlaka oluyor. Yani 2000 lirayı emekli aylığı alırsan borcun olmaz mı? Okuyan çocuk var.
Siyasetçilerin gündemi var, bir de vatandaşın gündemi var. Sizin gündeminizde vatandaş olarak ne var abi?
Rıza ilahi var.
Biraz açar mısınız bu meseleyi?
Her bir şehir kendi ahalisine geniş bir hanedir. O hanede ahirete iman hükmetmezse, güzel ahlakın esasları olan ihlas, samimiyet, fazilet, tesanüt, rıza-i ilahi, sevab-ı uhrevi yerine garaz, menfaat, sahtekarlık, otkamlık, tasannu, riya, rüşvet ve aldatmak gibi haller meydan alır.
Şu anda o söylediğiniz rüşvet
Zahiren asayiş ve medeniyet perdesi altında içeride vahşet ve anarşi manaları hükmeyler. Çocuklar haylazlığa, gençler sarhoşluğa, kaviler zulme, ihtiyarlar ağlamaya başlarlar. Titreyiniz, hangi siyasetle tedavi edeceksiniz?
Bizim gündemimiz sağlıklı yaşam bugünler. Yani Başka, ben tarımla meşgul olduğum için yani bizim kışın şu zamanda pek yapacak bir şeyimiz olmuyor.
başka?
Biz huzur ve mutluluk.
Siyasetin bu üslubunu, kendi aralarındaki bu üslubunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi siyasetin üslubu eğer ki tatlı olursa bu yansımaları bize de tatlılık olarak gelir. Yani tatlı dil tavsiyem.
Bir tatlı dil olmadığını mı görüyorsunuz?
Yok, ben öyle olması gerektiğini düşünüyorum. Olup olmadığı konusunda karar verecek değilim.
Türkiye'nin ekonomisi nasıl? Asgari ücretli, emekli geçinemediğini ifade ediyor.
Doğrudur, yani asgari ücretlinin geçimi çok kolay bir durum değil o şartlarda. Yani bunu onlar daha iyi bilir. Biz asgari ücretli değiliz ama o çalışanların durumlarını iyi görmüyorum.